Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda geçitteki savaşımız Gondor'la devam ediyor. Ve şiddetli geçiyor arkadaşlar. Onlar da sürekli ellerindeki bütün birimleri bizlere gönderiyorlar saldırtmak için. Biz de elimizden geldiğince buradaki bağlantıları koparmaya çalışıyoruz. Ki onları ekarte edebilmemiz için biliyorsunuz ki buradan Osgiliath'tan geliyorlar sürekli ve aktif durumdalar. Yani bayağı iyiler yani bu durumda. Şu anda elfler de buraya koşullanmış durumda. Acaba onların hamleleri ne olacak bilmiyorum ama ortalık karışık. Evet, o hisarı almamız lazım. Yardım lazım da enerjimiz yok işte ya. Baksana. Sıkıntı yani. Şurada bir hisar vardı. Şunu iptal mi ettik biz acaba? Şurada bir hisarımız vardı ama. Ha iyi, buradaki hisarımız duruyor. Güzel. Aynen, yardım lazım ama buraları da toparlamamız lazım. Kolay olmayacak. Bak onlar bu arazilere koşullanıyor. Hızlı ve seri şekilde. Bizim de hızlı bir şekilde patlatmamız lazım hepsini. Aragorn'un bir enerjisi daha var. Aragorn'da enerji varsa o da burası kimin? Güzel. Hemen Aragorn'u göndersek de yetişmez. Gandalf'ın gelip oradan oraya geçiş yapması lazım. Aynen öyle olur. Biz Gandalf'ı bekleyek. Burayı patlatak. Ha yok, bu var. Bunu buraya gönderelim hemen. Gandalf'ta iki enerji daha var. Bunu da aldığımız zaman orası tamamlanır. Buradaki ordu kimmiş? Gri Gandalf. Biz bununla savaşmıştık. Blood. Tamamdır, onu da aldık oradan. Ortalık kızışacak bu şekilde ama yapacak bir şey yok. Evet, şimdi buraya gidebilecek komutanımız şu anda yok. Gandalf geldiğinde şurayı almamız lazım acilen.
Burası alınmalı. Çok hızlı bir şekilde hem de. Evet. Akın akın geliyorlar arkadaşlar. Şimdi Gandalf'la <clears throat> stratejik bir hamle yapmamız lazım. Hızlı ve seri bir şekilde. Bizim orada bir 30 saniyelik üstünlüğümüz var. Doğru mu? Şimdi bunu alırsak tamam. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go. Hemen burayı alalım. Bağlantı var, dönmez. Aramızda 15-16 saniye var. Boramir'i geri çekelim. Haldir kalsın burada. Bu nereye geliyor? Şu an için en azından saldırıyı geri püskürttük hiç yoktansa. Cüceler burada ama biz geçitte savaştığımız için onlar hedefleri Osgiliath oluyor genelde. Tamamdır. Şunu Aragorn'u geri çağıralım. Evet, şu anda ortalık karışacak bayağı ama dur bakalım. Zaman neye gösterir onu bilemeyiz arkadaşlar. Aslında buranın alınmış olsaydı bu sorun doğmazdı ama şimdilik bura hala alınmadı. Bakalım. Osgiliath gidince her şey değişir. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar.